Slot oyunları Stark kanalına hepiniz hoş geldiniz. Phoenix Forge, bilmiyorum, ilk defa oynuyorum. 10.000 liralık kasam var. İlk defa oynadığım bir oyun. Umarım güzel bir oyundur. Pragmatic Play'in. Bakalım arkadaşlar, bilenler varsa yorumlara herkesi bekliyorum. Ben nasıl bir oyun olduğunu bilmeden oynuyorum şu anda. Bakalım 1x oldu. Tamam, onlar gitti. 2'ye gitti. 55 kayme verdi. İyi. Şöyle birazcık daha düşükten oynayalım bilmediğimiz için. Ne gelince ne oluyor? Nerelere gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok. Hah, Wild geldi. Abi işe yaramadı. Gene geldi. Gene yaramadı. Şöyle iyi bir kazancı var mı yok mu görmek adına. Şöyle turbo ile gideceğim. Tamam, düşmeli bir oyun. 3 tane baykuşa mı? Eyvallah hacı. Devam. 3 sırada aynısından olması yeterli galiba. Aynen, o ona benziyor. Yo, yeşili almadı. 2x kaldık. Vallahi çok bir şey anlamadım. Şöyle arttıralım birazcık. Big Win'e gidiyorum. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Telegram kanalıma hepinizi bekliyorum. Harika mı harika, eğlenceli, taktikli, bonuslu, hediyeli bir Telegram kanalımız var. Sizleri de aramızda görmeyi gerçekten çok isterim. Ayrıca oynamamı istediğiniz oyunlar olursa bana Telegram üzerinden yazarsanız keyifle oynamak isterim. 80'e 160 verdi. Bakalım, daha çok başındayız. Neler olacak? Bonus satın alımı yok oyunda. 100 bandını bir geçelim. Güzel. Temiz. Devam et abi, durma. Harikasın. Devam, yeşil gel be.
Oh yeah. 120'de oynuyoruz gerçi. Az buz rakamlar değil. Bu oyunun daha yüksek kazancı yok mu? Tamam. Alıyor. Lan. Bir şeyler olacak sanki ama. Kırmızılar güzel, onu anladık. Oo. Bir de şu baykuştan kıstırırsak. Baykuş da değil galiba o ya. Baykuş deyip duruyoruz. Şu hazineyi patlatmak mesele. 3 baykuş mu iş yapıyor? 3 veya daha fazla. Evet, bonus sembolümüz oymuş. Evet, bir taneyi zor yakalıyoruz arkadaş. Oy çıldır. Ah be. Hı. Yürü bakalım, devam et. 2x olduk. Aldık. Çok da zevkli bir oyun olduğunu söyleyemeyeceğim en azından kendim açısından. Biraz daha devam edeyim. İncelemeye belki şöyle bir heyecanlandırır bizi ama heyecanlandırsa da şöyle güzel bir kazanç verse de daha sonra tekrar oynayacağım oyunlar arasında değil ne yazık ki.
Baykuş, baykuş. Hoppa, hadi bakalım. 105 kaldı. Eyvallah. Ara ödemem var da. Yani şuna da 60 yazmazsın be. Ha şöyle ya. İlle dördüncü seri gelecek. Lan. Devam et bakalım. Devam, devam. Yani başladık diye bırakmıyorum açıkçası. Birazcık kesat geçiyor. Devam edelim bakalım, biraz daha duruma göre değerlendiririz. Arkadaşlar dediğim gibi Telegram kanalına hepinizi bekliyorum. Yapma be. İlk defa iki baykuş gördük. Benden bu oyun için bu kadar, bu oyuna ayrılan sürenin sonuna geldik. Daha sonra farklı bir yerden devam edip bunun acısını çıkartırım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.